Profesör Doktor Arzu Melika Kunt başkanlığında çalışmalarımızı hep birlikte yürüttüğümüz Fransız Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalımız 1933 gibi oldukça eski ve önemli elbette tarihsel bir yılda kurulmuş olmanın gururunu taşıyor. Bu da önem veriyor olmamız son derece doğal. Çünkü dediğimiz gibi Edebiyat Fakültesi'nin en eski bölümleri arasında Fransız Dili Edebiyatı. O dönem işte Alman akademisyenler, Alman bilim adamları <clears throat> Erich Auerbach ve Leo Spitzer tarafından kurulmuş olan bir bölümümüz ve sonrasında işte bildiğiniz gibi işte İngiliz Dili Edebiyatı, en son olarak da Alman Dili Edebiyatı yine yakın <clears throat> tarihlerde kuruldu. Dolayısıyla biz de elbette bu tarihe hem İstanbul Üniversitesi'nin tarihine hem de elbette kurumsal olarak Fransız Dili Edebiyatı'nın tarihine önem vererek ve buna işte sürekli olarak çalışmalarımızla layık olmaya çalışarak ilerliyoruz. Elbette işte hocalarımız arasında kurucuların ardından Süheyla Bayrav, Nesrin Dirvana, Berke Vardar, Tahsin Yücel gibi değerli hocalarımız var. Nuran Kutlu, Erdim Öztokat, Adnan Benk gibi hani gerçekten hepsini saymanın neredeyse imkansız olduğu derecede gurur duyduğumuz bir tablo elbette. Daha tabii ki günümüze yaklaştığımızda anabilim dalımıza siz değerli öğrencilerimizi beklerken elbette bu şeyden bahsedelim. Giriş konusu tabii ki Fransızca puanıyla girilebiliyor ama yaklaşık olarak 10 yıldır İngilizce puanıyla da güzel bir şekilde anabilim dalımıza siz öğrencilerimizi kabul ediyoruz. <clears throat> Bu noktada da elbette bir hazırlık döneminden geçmeniz gerekiyor. Anabilim dalımıza İngilizce puanıyla kabul edildikten sonra bir yıllık bir hazırlık programına tabi tutuluyorsunuz. Buradan <clears throat> elbette güzel bir şekilde başarıyla mezun olduktan sonra, yani mezun derken tabii ki yani bu hazırlığı tamamladıktan sonra <clears throat> 4 yıllık bizim Edebiyat Fakültesindeki bina olarak söylüyorum, Edebiyat Fakültesindeki eğitiminize başlıyorsunuz Fransızca olarak. Fransızca eğitiminiz elbette şeyde de 4 yıllık Bu şeyde de anabilim dalımızdaki Fransızca eğitim, Fransızca dilinde ağırlıklı olarak ilerleyecek eğitimde de devam ediyor. Dersler açısından elbette bunu söylüyoruz. İşte gramer dersleri, yani dil bilgisi <clears throat> dersleri yoğun bir şekilde devam ediyor. Birinci sınıfta ve ikinci sınıfta aynı şekilde. Dolayısıyla tabii ki burada bir hani sıfırdan Fransızca öğretmek <clears throat> pardon değil. Çünkü hani hazırlık aşamasından geçip geldiğiniz için burada bir tekrarlama ve daha pekiştirme, bu dili daha iyi bir şekilde kavramanıza yardımcı olacak dil bilgisi dersleriyle, sonrasında edebiyat elbette dersleriyle devam ediyor. Edebiyat alanında da tabii ki Fransız edebiyatında Orta Çağ edebiyatından, işte Fransızcanın Fransızca olmaya başladığı dönemlerden 20. 21. yüzyıla kadar her bir yüzyılı güzel bir şekilde siz öğrencilerimizle paylaşıyoruz ve bunlara hakim olmanızı belli bir dereceye kadar sağlamaya çalışıyoruz elbette. Sonrasında biraz daha ilerlediğinizde 3. Seneden itibaren ve tabii ki son sene olan 4. senede de dil bilim alanı ve gösterge bilim alanında da son derece önemli derslerimiz ve işte size sunabileceğimiz çalışmalarımız var. Sonrasında bu tabii ki dersler ilerlerken çift anadal ve yan dal imkanı da var. Bunu da yine aynı şekilde ikinci <clears throat> senenizden itibaren, işte üçüncü senenizden itibaren de başarılı bir şekilde eğitiminize devam ederken gerçekleştirebilirsiniz çift anadal veya yan dal eğitiminizi. Erasmus programından elbette bahsetmek isterim. Erasmus, Farabi ve Mevlana programlarıyla da yine bunlardan da faydalanabilirsiniz. Özellikle hani Fransız Dili Edebiyatı olması açısından Erasmus ve Fransa'daki ve yine aynı şekilde farklı ülkelerdeki anlaşmalarımız mevcut. Bunların işte sayısı oldukça fazla. Bu bilgilere yine internet sitemizde ulaşabilirsiniz. Bunlardan faydalanabilirsiniz. Onun dışında yine bölüm içinde, anabilim dalı içinde işte Frankofoni kulübümüz var. Bu kulübe dahil olabilirsiniz elbette. Ve burada da son derece yoğun, aktif bir şekilde çalışmaların yapıldığını görüyoruz yıllardır. Bunun önemli olarak da tabii ki biz hocalar temelinde değil, öğrencilerin başkanlığında ilerlemesine önem veriyoruz. Dolayısıyla biz tabii ki hep yardımcı oluyoruz ama hani tam bir öğrenci kulübü olarak Frankofoni Kulübü de çalışmalarına devam ediyor. Bunu da paylaşmak isteriz. <clears throat> Son olarak da söyleyebileceğim sanırım mezun olduktan sonra, hani çünkü siz değerli öğrencilerimizi hep ağırlamaktan dolayı mutluluk duyuyoruz elbette ve sizi işte mezun ederken de elbette yine belli bir donanımla sizi buradan uğurlamak hep amacımız. Bununla birlikte işte daha çok yayın evleri üzerinden veya yine Fransızcayı, edebiyat bilginizi, dil bilim veya gösterge bilim bilginizi kullanabileceğiniz birçok farklı alan var. Bu oldukça işte girift bir eğitim olduğu için de dediğimiz gibi mezun olduktan sonra da farklı nedir o? Mesleki donanımlara sahip olarak en önemlisi de tabii ki bir filolog olarak <clears throat> buradan ayrılıyorsunuz. Fransızca sevgisi, Fransız kültürü elbette belki de söyleyebileceğim hani bir diğer gereksinim yine anabilim dalımızla ilgili. Genel olarak böyle arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz.